Şöyle.
Güce Boncukçukur köyümüzün arı çardağı, tescilli, çivisiz, marka tescilini yaptırdığımız beş yüz yıllık geleneği olan bir yerli mimarisi olan böyle güzel bir şey. Buraya has, Boncukçukur'a has, her evde iki tane, üç tane olan arı çardaklarımız. Gördüğünüz gibi böyle kütüklerle, böyle çivisiz, bakın hiç çivi yok bunlarda. Şöyle hiç çivi olmayan, böyle üst üste bindirerek böyle daha genişletmiş, burayı böyle dikey koymuş, burayı genişletmiş bir balkon haline getirmiş. O ağaçlara çıkan ayı dediğimiz o hayvan gelir bunun dibinde gezer, üstteki peteklerin olduğu yere çıkamaz. Tescil, tescil markamız da bu iki bin yirmi üç yılına ait. Bu mimari takriben bilimsel çalışmalarımızda da, tarihi çalışmalarımızda da mimari özelliği beş yüz yıla dayanan bir şeydir. Tabii tadilatlarla bugüne gelmiştir. Yabani hayvanların, özellikle ayıların arılarını yememesi için bunu yapmışlar. Buna ayı, ayı çıkamaz. Bugünün mühendisliği biliyorsunuz enerji telleri yapıyorlar ve ne yapıyor? Şoklama yapıyor. Bazen de öldürebiliyor. Hatta insan habersiz giderse oraya insana da zarar veriyor. Bugün teknolojisi böyle. Ama bizim teknolojimiz böyle. beş yüz yıldır ne insana zararı var, ne ayıya zararı var, ne de arıya zararı var. Ve biz bunu üniversitemizde yaptığımız çalışmalar doğrultusunda biz de bu çardağımızın marka tescilini böyle yaptık. Ee, bundan sonraki süreçte Orman Bölge Müdürlüğümüzde bu mimari özellikte devamlılığı konusunda ormandan e, kestane ağaçlarımızın buradaki bunları yapan üreticilerimize e, Tedarik etmek için bölge müdürlüğümüzle görüşüyoruz. Görüşmemiz devam ediyor. Yeni yapmak isteyen ve bunun eskiyen taraflarını onarmak isteyenlere böyle bir proje içerisinde ciddi çalışmalarla beraber devam ettirmesini istiyoruz. otuz iki çeşit çiçek var bizim köyümüzde. Ormanın ve ziraatın yaptığı çalışmalarla otuz iki çeşit çiçek tespit edilmiş. Fakat bunun içerisinde en ön iki tanesi kestane ve orman gülü. Orman gülünün balı deli bal dediğimiz, kestane de antibiyotik içerikli olan bütün dertlere deva. Orman gülünün balı da o deli bal dediğimiz birçok e, e, tansiyonlara, hipertansiyonlara, çeşitli hastalıklara ilaç olarak bilinir. Bu sene arı kendini doyuramıyor. Bu sene bal sıkıntımız var. Üretim sıkıntımız var. Yağışlı gittiği için, ama havalar iyi olduğu zaman bu köyden bir yıl önceden siparişle balımız satılıyor. Yani o kadar kaliteli olduğunu anlayın. Boncuk Çukur'da bal geçen yıl dört yüz T L idi. Bu sene fiyatlar daha açıklanmadı. Az olduğu için muhte-, tahminen pahalı olur bu sene. Belki de hiç bal olmayacak. Şu an şu saate kadar hiçbir şey yok. Arılı, arıcılarımızla konuştuğumuzda.